Bayanlar baylar, Savaş ve Strateji kanalında tarihten muharebelerde yeni bir muharebeyle daha Empire Total War'da Osman'la beraber karşınızdayız. Evet, e, Avrupa'ya bir e, girçik yapmamızın ardından e, Osmanlı'nın Avrupa'daki savaşlarına, şimdi tekrardan Avşarlarla olan muharebelerine bir dönüş yaptık ve şu an e, Revan muharebesindeyiz. E, şimdi Şahların adı ya, Şahların adını unuttum şu an dilimin ucunda. Ee, tabii.
Nadir Şah ve Yeğen, Yeğen Mehmet Paşa.
Heh, Nadir Şah ve Yeğen Mehmet Paşa arasında gerçekleşen, Revan'da gerçekleşen, yani şu anki bildiğiniz adıyla Erivan'da, e, Ermenistan'ın başkenti olan Erivan'da e, gerçekleşen bir muharebe. Osmanlı ordusunun sayısı birkaç bin daha az, bir beş bin civarı. Ve e, Nadir Şah'ın yaptığı aslında çok güzel bir taktik değil de e, biraz Osmanlı ordusunun acemiliğine mi ne gelmiş bilmiyorum yani. Ee, belki de yeğen torpille gelmiştir o zaman, bilmiyorum yani. <laughs> Yeğen yani belki yeğen olduğu için torpille gelmiştir. Bir pek bir şey bilmiyordur, o yüzden yenilmiştir. Yani çok ağır bir yenilgi değil de hani geri çekilmişler yani. Ee, nor-
O fotoğrafı istersen öyle bir gösterirsin hatta.
ha, yani çok bir şey yok arkadaşlar. Yani herkes kapışırken Nadir Şah süvarilerini soldan ekstra saldırtıyor. Adamlar geri çekiliyor yani, hani bilmiyorum. Bayağı bir atlının olduğu bir muharebe. Atlı ve şey sayısı bayağı yüksekti. O yüzden bayağı bir atlı aldık her ikimiz de.
Evet. Yarısı atlı işte.
Ee, ondan sonra tabii sayısı o kadar değil de süvarilerin, ama bayağı atlı var yani. Normalde biz muharebelerimizde dört belki altı birim maksimum alırdık. Ee, ama bu sefer hani sekizer tane süvari aldık. Top yoktu muharebede.
Bu evet.
Topsuz olduğu için e, daha iyi birlik seçebildik daha fazla sayıda. Bakalım ne olacak. Güzel, tamam. Revan'a benziyor bölge.
Diyorum ya. E zaten Ermenistan'ın başkenti değil mi? Yerevan.
Ha.
Ee, orada savaş.
Emirleri uyguluyorum.
Bak bu arada ortaya koyuyorsun askerleri. Gördün.
Sana hesap mı vereceğim lan? Cevap ver falan. <laughs>
He? He?
Cevap ver. Sana hesap mı vereceğim lan?
Evet.
Alalalala. Bu arada niye in şey müzik çalıyor lan?
Ee, yerli müziği çalıyor, Amerikan yerlisi müziği.
Evet, evet, sen biz burada savaştıydık bir kere Abdurrahman.
Evet evet hatırlıyorum. Yine bu İran savaşları için kullanmıştık burayı.
Evet. Sonra sen de aynısını dedin. Niye burada bu çalıyor dedin.
Demişimdir, yapmışımdır diye.
Benim benim sol kanadım oluyor o. Atlıları koyduğu yer. Koydum. I am ready.
I'm not ready because
Why?
coğrafya.
Hayır. Olacaksın.
Coğrafya hazır değil abi bana. <laughs>
Olacaksın.
Ben hazırım.
Hiç kimse sormadı sana.
Coğrafya bana hazır değil.
Bak ben bütün piyadeyi ortaya koydum. Sen de koyman lazım.
Ama sen tek tip mi piyade seçtin acaba?
Yo.
Yaptın yaptın bence.
Yo.
Bu Empire'ın sevmediğim bir yönü de henüz e, gruplama mantığı gelmiş olsa da doğru düzgün çalışmıyor olması bu oyunda. Shogun'da falan nispeten daha iyi çalışıyor. Sonrasında zaten doğru düzgün çalışıyor da. Bu oyunda henüz doğru düzgün çalışmıyor mantık.
Hı hı. Ya ne yaptın? O piyade ne böyle? Ortaya çekmen lazım değil miydi?
Çekemedim. Coğrafyam mı? Baksana dağ var. Nereye çekeceğim? Sen gelme ben geleyim biraz.
Oha! Ne oluyor lan?
Sen gelme ben geleyim, bir düzene gireyim.
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Lan generalle birlikte sekiz dedin.
Ha. Generalle birlikte mi sekiz? Alır öyle şeyler.
Evet. Olur öyle şeyler değil. O generali ge- geri çek bakayım. O, o savaşmayacak.
Uğraşmayacak.
Ya yazıklar olsun Abdurrahman ya.
Arkadaşım sen ben sana kaç sen dedi ki benim dedin sekiz süvarim var dedin.
Yine E
Ben de tamam dedim.
Ha, generalle birlikte sekiz dedi. Bu bile yanlış anlamış. Bak yazıklar olsun. Nadir Şah olarak bak ne yapıyorum şimdi.
Nadir Şah olarak.
Senin yüzünden askerleri değiştirmem lazım.
Bu arada bu dönemde hala İran'da falan e, kumanda şeyler sefere çıkarken hükümdarlar.
Mevzileri.
Osmanlı'da o dönem sefere çıkma yok ya. Çok.
Ya o başka bir sebep işte.
Tabii onun bir sebebi de şey yani Osmanlı'nın çok iyi kumandanları var yani adamın kendine ihtiyacı olmuyor. Ee, Sadrazam falan yönetiyor bir süre. Adam şimdi çok büyük ülkesi var arkadaşlar. Ne yapsın şimdi yani her yerdeki sefere gidemez ki.
Gider.
İran dediğin ne? Adam sürekli Osmanlı ile savaşıyor zaten. Arada bir Hindistan'a gidiyorlar.
İran'a gitmez. İran'a gitmez de gidebilirdi Avrupa'ya, Allah Allah. Ama o, o zamanlar şey oldu işte. Tamam bak, eee, Abdülhamit zamanı ya da Abdülaziz, Abdülmecit zamanlarını anla-, anlarım. Orada gidilmez artık da.
Bilmiyorum yani şey şey döneminde neden gitmedi halen? Bize bir şey gitti. Meh- e, Mehmet değildi ya. Neydi ismi ya? Unuttum ya. Bir sultanımız gittiydi de hangisiydi?
Orada saldıran taraf sendin.
<chuckles> Ben de diyorum Allah Allah. Bir şey eksik diyorum. Niye gelmiyor lan bu diyorum.
<laughs>
Aa, harita çok kötü. Bize aşağıdan
Dur bekle, biraz yavaş yavaş gel de ben de birlikte göstereyim. Arkadaşlar bunlar şu an erken dönemde Osmanlı'nın en pahalı tüfekçileri bunlar. Ne bunların adı? Kahire Yeniçerileriymiş. Fıs <laughs> falan diyor. Bunları zaten biliyorsunuz. Bu modda biraz bozuk, çökmüyorlar. Bunları öylesine aldım. Para kaldı. Bunları aldım. Burada sayı dengesini göremiyorum. Bunlar da zaten biliyorsunuz yine klasik birim.
<unintelligible> Allah Allah.
Osman ne almış ona bir bakacağım. Avşar bilmem neleri almış. Burada başka tüfekçiler de var.
Aha aha aha. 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 Aha aha aha. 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 Ya problem eğimli olması ya. Öf.
Hadi bakalım. Sıkın lan. Ha, orada bir sıktılar.
Hepsi de sağa sola ateş ediyor manyaklar ya.
Hepsini sağa sola ateş ediyor. Dağı taşı vuruyor adamı. Dağı taşı. Sık lan, sen de sık.
Yazıklar olsun. Sol kanat çağırıyor.
Sen yürüme, sen nereye yürüyorsun? Senin amacın farklı, yürü.
Ya niye çöktün? Abo siz niye çöktünüz ya?
Abo. Peştun atlıları. Bu tırtlardan mı aldın la? Bunların bir tırt atlısı vardı.
Evet. O mu?
Bilmiyorum ki. Benim bir savaşta ben de çok kötü bir atlı almıştım ya Pers oynarken. O olabilir mi acaba?
Aa, ben ne? Aa. Abo bizimkiler hep dağıldı. Hep dağıldı.
Ya öf.
Sen vallahi Pers oynayamıyorsun ya. Adam baltayla vuruyor. Ay kalbine soktu. Tabii Empire döneminde simülasyonlar da pek iyi değil ama yakın dövüşü bunları güzel simüle etmişler lan bu iki birliğin simülasyonlarını. Allah Allah. Beyler geri gelin geri.
Ya nereden bileyim bir ben, ben peşinler zayıf olduğunu ya.
Aha senin kumandan yeniyor lan bizi galiba.
Vur!
Kumandan mı lan o?
Komutan za-, komutanlar güçlü ya ondan.
Lan lan bir tane tüfekçimiz geri çekiliyor.
Yazıklar olsun.
Hadi bakayım aslanlarım.
Size ver, size verdiğim emekler yazıklar olsun.
Oy. Sizin gibi süvarinin. Oş. Oğlum kimse kalmadı lan birlikte.
Abo, abo, abo.
Bu arada harbiden süvari dalışı çok mükemmel bir şeymiş ya bu tarihlerde. Ha kumandan öldü. Nadir Şah öldü.
İyi.
Nadir Şah öldü.
Abo.
Herkese duyurun. Düşman duysun.
Aa, bizimkiler kaçıyor. Evet. Savaş, e, kaybedildi galiba.
Galiba. Hala tam olarak emin değilim. Yani kaybetmemiş olma olasılığım var evet falan.
Ha. Halen general sava-, savaşıyor bu arada.
Vallahi ya.
Onun statları iyi ya onun.
Bu arada bu hat savaşı mantığı yani tam olarak Osmanlı'da böyle bir hat savaşı mantığı çok yapmadı arkadaşlar Osmanlı.
Galiba, e, şey, mektepliydi o general o zaman.
Ee, Avrupa'da ee, çok oldu.
Ee, yani bu tarz hat şeklinde muharebeler ve çok saçma abi. Teknik olarak ben öleceğimi bile bile en ön safta savaşa girmem.
Bir kere öyle bir muhabbet oldu Abdurrahman'la. Diyorum ki ya Osmanlı safında paşa dese yapmaz mıydın diyor. Yapmazdım diyor. Savaştan kaçardım diyor.
<laughs> Yapmam bu arada.
Diyorum nasıl bir hain bu.
Ya, yapmam bu arada, manyak mıyım abi ben? <laughs> En öndeki net bir şekilde ölecek yani. Ben niye en önde gidiyorum? <laughs> En önde gitmem yani. Tamam, arkadan gelirim, okey. En önden gidecek vatansever bulursanız en öne onu geçirin.
Hayda hain. Hain.
Ben hayatta geçmem en öne. Bir de sıra sıra sıkıyorlar falan filan, yani rezalet.
Dağıldı.
Ama sonrasında onun sebebi de şey aslında ya. Ee, çökmeler falan başlıyor sonra, işte sıra sıra çöküyorlar falan filan, daha zemini küçültüyorlar ama maksimum onu yapabiliyorlar. Ben niye böyle yapıyorlar diye bir baktım. Ben niye daha kalabalığım lan?
Ne?
Ben niye daha kalabalığım lan?
Ya Abdurrahman sen tam bir hain.
<laughs>
Tam bir hainsin.
Ne almış acaba, görebiliyor muyum sen ne aldın diye? Yok, göremiyorum.
Tam bir hain.
Tekrar kur.
Hainin önde gideni.
Ee, ne diyordum ben? Ha, ee, işte tüfek önden doldurulduğu için arkadaşlar mecburen tüfeği yanına dik bir şekilde koyup mermiyi yerleştirmen gerekiyor. Ee, ama şey yaparsan işte ne bileyim siper falan alırsan o zor oluyor o iş. O yüzden hatlı şekilde savaşıyorlar anladığım kadarıyla. Orada tamamen bir de teknoloji herhalde çok iyi değil o dönem. Şeysel olarak. Hani ne kadar yakından sıkıyor olsalar da kurşun gitmiyor yani. Salak saçma yerlere falan gidiyor anladığım kadarıyla. Vurmak bayağı zor anladığım kadarıyla. O yüzden öyle bir şeyler oluyormuş.
Bak.
Sonra Almanlar ilk defa o arkadan doldurmalı tüfeği icat ettiğinde Fransızlarla savaşırken orada böyle çok komik bir şey oluyor. Fransızlar böyle hat halinde bekliyor böyle Almanlarla savaşacak. Almanlar gidiyor böyle yere yatıyorlar. <laughs> Ne yapıyor lan o diye böyle düşünsene abi Osman. Sen Fransız askerisin. Bekliyorsun böyle hat halinde birbirimizi sıkacağız. Bir anda Almanlar yere yatıyor. Ne oluyor lan diyor böyle. Sıkıyorlar.
<chuckles>
Diyorsun bunların mermisi bitecek. İlla kalkacaklar. Adamlar arkadan doldurduğu için kalkmaya gerek yok. Yine sıkıyor. <laughs> Lan
<chuckles> Komik olur bu arada.
oradaki o Fransız askerinin şeyliği böyle. Acınası durumu. <clears throat>
Hadi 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 hadi. Ha başladı.
Hadi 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 hadi.
Bu, bu arada hep ne oluyor biliyor musun? Muharebelere bakıyorum. O yeşil ve morlara. Kaybediyoruz. Kazandık kazandık kazandık. Öyle beş tane altı tane sekiz tane kazanıyoruz. Sonra dört beş tane yine kaybediyoruz. Sonra beş altı yedi tane kazanıyoruz. Sonra yine bir tane kaybediyoruz. Bir tane ka- kazanıyoruz. iki tane kay- kaybediyoruz. üç tane kazanıyoruz. dört tane kaybediyoruz. on tane falan kazanıyoruz. Kay- kaybediyoruz, kazanıyoruz. Kaybediyoruz, kazanıyoruz. Böyle.
Böyle. Bunlar hep böyle.
Bunlar hep böyle böyle.
Evet şimdi Osman'a nasıl Avşar oynanacağını gösterme zaman.
Göster.
Nasıl Avşar oynanır?
Göster, göremiyorum. Halen göremiyorum. Göster lan.
üç.
Aa, yo yo yo.
Efendim. Video çekiyor.
Bu sola gidecek.
Hmm.
Hmm, bu dördü.
Allah. Yapasım geldi ya. Çok interesting bir durum.
Hayır. Ready.
Bizim menzil mi var lan? Okey, okey bro. Adam. bir, iki, üç.
Eee.
Ee, bu arada var ya şeyde de aslında Empire Total War'da bir daha seri yaptığımda belki yerlilerle oynayabilirim arkadaşlar. Çok güzel la. Ben bir kere oynadım. Çok iyi lan. Avrupalılar tüfek kullanıyor. Sen baltayla giriyorsun onlara falan böyle. Çok güzel.
Bu güzel.
Çok güzel. Böyle birliklere göstereyim arkadaşlar.
Ee.
Bunlar neymiş? Bunlar yerli kargalı süvari. Osman geçen tur bundan almadı. Bunlar işte Pers'in gerçek süvarileri. İşte bu bakın.
Pers.
Pers bölgesi Acem diyarı.
<chuckles> Değil mi? Açıklamaya geçiyorum.
Acem diyarı. Bu arada bak orada aslında ne var biliyor musun?
Ne?
Ee, Acem diyarı var, tamam mı? Acem diyarı dediğimiz yer bu işte Tebriz'in Acem diyarı.
Acem, Acem.
İşte bu Tebriz'in sağından başlayıp işte bu e, Acem devleti var ya U dörtte işte tam oralar.
Acem.
Oralara Acem diyarı olarak geçiyor. Onun güneyinde Fars var zaten. Orası Fars diyarı olarak geçiyor. Hemen sağı Horasan. Afganistan ve Türkmenistan dahil. Ee, Batı orası da Azerbaycan olarak geçiyor herhalde.
La yine aynı dokuz atlı almış ya.
Dedim ben öyle yapacağız diye.
Hayır.
Ben dedim <laughs> öyle yapacağız diye.
Hayır, ben dedim öyle yapma diye.
Ama ben dedim ki öyle yapacağız diye.
Sonra sustun. Ya sonra sustun sen, dedim tamam an- adam kabul etti diye sandım.
Ben yine refleksif olarak öyle aldım. Abi ben otomatikmen hayır ben otomatikmen iki kanadı eşitlemek üzerine oynuyorum.
Ya sen, ya sen, sen ha, nasıl bir hainsin ya? Ya sen nasıl bir hainsin ya?
<laughs> Sen nasıl bir hainsin? Bak ben senin üzerine doğru saldıran bir hainim. Bak geliyorum.
Koşma lan dur. Bizimkiler yerleşiyor.
Aa, ay.
Hatta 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 ben
Ha, dur tamam. Bekliyor. Bekliyorum şu an. Sen ne almış? Yerli kulu. Filistinli yedek piyade. Erkassam Tugayları burada.
Tabii.
Tabii. <laughs>
Unutmadık.
Unutmadık.
Aa!
Nasıl çığlık atıyor? İlk ateş açıldı.
Aa, terbiyesiz. Ne oluyor lan? Bir de ateş etti ya. Yazıklar.
Orayı kaçırdım. Burayı izleteyim bari. Hey! Yerli müziği de girdi arkada. Kimse sıkmadı la birbirine.
İlerle lan. Saldıran taraf sensin.
Ben ilerledim. Sen geri mi çekildin?
Yo.
Evet, geri çekilmişsin. Ben sınırdaydım.
Hayır. Hayır.
Evet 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 evet.
Hayır.
Evet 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 evet.
Yalan.
Yo, doğru söylüyor.
Yalan. Bak ne oluyor askeri görüyor musun?
Aha bak. Bak atlıların nasıl ölüyor görüyor musun?
Lan. Hey, sen hangi atlardın? Kızılbaş almış. Yine kaybettik ya. Evet, atladık.
Çok iyi ya. Osman'ın sualler A F K.
Lan bizim piya dalmış, ortaya dalmış. Bizim piyadeler de ateş etmiyor mu?
Hadi aslanlarım. O boşnak piyadeleri ezip geçin. Atamız Alparslan'ın fethettiği diyarlara devşirmeler gelir olmuş.
Allah Allah. La ateş etsene general.
Ateş et general.
Ya yazıklar olsun ya. Senin ben. General gibi falan.
Hayır bak bu müzikler çok iyi ya şu an. Bir de üzerine üstlük bununla Avrupalı kestiğini düşün yerli olarak. Çok harika bir şey.
Allah.
Piyadelerle saldırtıyor.
Abi. Maksat tamamen kurşun israfı. Bunların tanesi iki yüz lira. Benim kaybedecek bir şeyim yok, anlıyor musun? Ellerinde tırpan var. Dediler dediler abi dediler, biz dediler savaşa gelmek istiyoruz dediler. Dedim size verecek tüfek yok elde. Dedi abi tırpanla döner bıçaklarıyla dalarız dediler. E dedim hadi o zaman. Öyle yani, durum bu şekilde. Sol kanadı da aldık lan, işte bu.
Ne?
Kızılbaş süvarileri adına.
Ya yazıklar olsun. Adam Kızılbaş.
Ha bunlar Şii bunlar falan. <laughs>
Adam Kızılbaş aldı ya.
Bunlar Hazreti Ali Mali deyip giriyorlar. Gerisini sorgulamıyorlar. Çok iyi falan.
E biz ne yapıyoruz?
<laughs> Allah orasını bilemem.
Allah Allah ya.
Sizde devşirme var. Bak komple Yeniçeri var. Siz gerçek Türk olsaydınız böyle olmazdı.
E bak o kadar o kadar Müslüman yapıyoruz halkı.
<laughs>
Allah Allah.
O kadar Müslüman yapmıyoruz. Yok hayır, sen real Müslüman yapmıyorsun.
Hı, sen ne yapıyorsun? Fake Müslüman yapıyorsun galiba.
<laughs> Biz değil de bizim bu dağlarda bir tarikat var.
Allah'ım ya.
Onlar haşhaşlı Müslüman yapıyorlar.
Ya. Ateş lan!
Ateş lan. Evet, Kızılbaş süvarileri Filistinli piyadelerin üzerine akın ederken. Çek bunları, çek çek.
Nasıl bizim lan beyler? Adam ne aldı? Hangi asker aldı? Aa! E önünde, düşman önünde nasıl vuramadınız beyler? Ya şu geç Osmanlı dönemi çok kötü.
Erken Osmanlı.
Erken. Tamam da bu geç ya bin yedi yüz kırk beş.
Ha, şeye göre erken. Yani Empire'a göre erken, sana göre geç. Genele göre geç.
Tarihe göre, tarihe göre de geç.
Tarihe göre geç.
Oo, oo.
Şurada da birileri var. Onları da kesin. Kill kasıyorum. <laughs> Bak benim generalle savaşıyor. Nadir Şah şu an bizzat savaşıyor. Ama senin yeğen bu sefer şey çıktı hocam. İyi çıktı. Yeğen kapışıyor, kaçmıyor. Nerede o yeğenin? Nerede o yeğen nerede? Gel buraya, göster bana.
Yazıklar olsun asker ya.
Aha yeğeni buldum galiba. Yeğeni buldum. Aha öldü. Aha öldü, yeğen gitti aha. Aha Nadir Şah aldı zafer.
Hayır.
Hadi bak.
Hain.
Hadi bak bu sefer sen daha fazla oldun, gördün mü, yaşasın.
E nasıl daha fazla vurdum ben ya?
Bu arada sen benden daha fazla seçmişsin. Ee, yani daha fazla insan seçmişsin. Ben yine aynı seçmiş olmuşum. Üf! Bak görüyorsunuz değil mi beyler? Kayıplara bak. Ben harbiden Pers oynayabiliyorum ya. <laughs> Çok iyi ya. Yeah.
Bu savaş Osmanlı mağlubiyeti ya. Bak oradan kaybettim. Tamam, o kader olduğu için kaybettim. Bir de Pers oynayamadığım için kaybettim.
<laughs> Kader oldu hiç.
Ana. Hayır.
Bir Kızılbaş üç yüz yirmi üç kişi kesmiş.
Ulan.
iki yüz kırk. Hayır o piyade bunlar. Bunlar da iyi kesmiş. Şunlar tırt, ben demiştim zaten de. Yine bir tanesi fena savaşmamış.
Yazıklar olsun.
Topraksız ayaklı a, a, ayak takımı. Topraksız ayak takımı diye birlik var. <laughs> O üzerine saldıklarım var ya, topraksız ayak takımıymış.
Değil mi? Sende mi?
Ha. Topraksız ayak takımı.
Aha.
Böyle bir aşağılama yok ya. Ay, Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, yine güzel bir Osmanlı Pers, yani işte İran, İran Türk'ü falan <laughs> mücadelesi gerçekleşti. Ee, devlet Pers olduğu için öyle isimlendirdikleri için öyle takılıyor ağzıma. Ondan sonra iki turda da e, birinde Nadir Şah toprağa verildi. Diğerinde şey toprağa verildi. <laughs> İkisini de öldürdük. <laughs> Evet, güzel bir maçtı. Bir sonraki savaş artık Avrupa'da mı olur, nerede olur bilmiyorum. Aslında biraz Attila'da da çekim yapmak istiyoruz. Attila sürekli yine çökmeye başladı.
A- arkadaşlar bir para toplayın da şuna bir şey alak ya.
<laughs> Ya kardeşim alsam alırdım ben Nvidia ekran kartı.
Ekran kartı.
Intel'le aynı şey veriyor diye. Tamamen e, bence Total War'u suç.
Lan.
Tabii. Falan. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Git onu ka- kaç ediyor? Pa- parası kaç?
Parası mı kaç?
İşte fiyatı kaç?
Bilmiyorum ki.
İşte bilsen satarsın, diğerini alırsın, bitti.
<laughs> O millet böyle sorunca ekran kartı ne, Intel Arc yedi yüz elli diyorum böyle.
De,
Hı diyorlar.
e, A M D yedi bin, e, R T X yedi bin sekiz yüz de, dediğimde de E yaparsın.
E, beni hiç alakadar etmiyor. <laughs> Neyse, ne diyordum ha? Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı desteklemek isterseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer bu videolarda bizle beraber oynamak istiyorsanız e, lütfen sunucuya gelin. Yani iki ve iki kapışmalar yapabilirsek güzel olur. E, daha büyük savaşlar olur. E, daha çok kişinin şeyin olduğu, hani birliğin olduğu e, ve daha çok insan, daha çok eğlence yani.
Evet.
E, çekinmeyin. Gelin, bekliyoruz. Keza eğer Bannerlord severseniz, Bannerlord R P severseniz kanaldan bir göz atın. Ee, bir Bannerlord Roleplay serimiz var. Yine orayı da severseniz, bizle oynamak isterseniz sizi yine sunucumuza bekleriz. Ha, bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakın bu seriye bakmadım ama ne kadarı abone olan kullanıcılardan geliyor diye.
Evet.
Yani bakın izleyip abone olmayanlarınız var. Bakın takip ediyorum diyeyim.
Yüzde seksen. Yüzde seksen.
yüzde seksen mi bu sunucuda? Ha, kanalın ortalamasında evet. Ama biraz şeyden dolayı ya, tek atımlık videolar var ya, rehber videoları falan pişmek.
İşte. Umurumda değil.
Ondan dolayı da biraz oluyor. Neyse. Dediğim gibi abone olun lütfen bakın. Tak tak bu kadar. Bir şeye basıyorsun, bir de bildirimleri açıyorsun.
Bedava ya.
Bedava ya, aynen bakın size Netflix kim bilir kaç lira para alıyor sizden.
Bedava ya.
Burada ne kadar güzel beleşe imkan. <laughs>
Her hafta iki üç tane video.
Evet beyler yani. Şeye gelme, bin aboneye çıkmaya çalışıyoruz. Lütfen biraz destek olun. Bakın izlenme süresini tamamlamak üzereyim.
Evet.
bin aboneye de ulaşınca levele atlayacağız.
Evet.
Lütfen biraz destek yani. Biraz support talep ediyorum. Evet.
Sonra para kazanacak çekiliş yapar.
<laughs> Çekiliş.
<chuckles>
Evet olabilir. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.